Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız iyiyim elhamdülillah. Uy. Kafamı başımı yarmasam çok iyidir. Böyle göstereyim size değerli takipçilerim. Karımız da yağdı. Allah güle güle yaza çıkmayı sağlıklı nasip etsin inşallah herkese, bize de. Şöyle size de sabahtan çekmek istedim. Göster bakın buraları. Gerçekten Rabbim her şeyin en güzelini zamanında veriyor böyle. Bakın. Şöyle. Benim evimde bakın arkada görünüyor büyük bina ya. Ben o binalarda duruyorum değerli takipçilerim. Şöyle. Soğuk yok. Dün çok büyük soğuk var. Dün değerli takipçilerim belliydi. Ha vallahi bu değerli takipçilerimi de bir yönden sevmiyorum. Niye biliyor musun? Hepsi sucuğunuz aynı yaşıtta olsanız desem sanki havalarım. Öyle daha haskalıyım ha. Çok güzel gerçekten bakın. <laughs> O yüzden yani. Yoksa hepsi benim için tek tek değerlisiniz. Hadi görüşürüz Nurten. Hayırlı sabahlar canım. Sağ ol. Ne derdim size? İşte ben de dediğim gibi arkada duruyorum abi. Göstereyim size bakın büyük bina o arkada. De başlatayım size. Siz de karımızı görmüş olun. Ha onu derdim bak unuttum. 7,5 dereceydi hava dün. Öğle de saat 12-1 gibi 7,5 dereceydi hava. Yani çok büyük soğuk vardı. Dedim ama ya dedim bir yere kar yağdı dedim Efe'ye. Efe de dün o havada yüzmeye gitti teyzeleri. Ondan sonra uşak geldi ki böyle buz duruyor. Hemen sıcak sulan yıkadım onu. Verdim ona bir bardak, Efe seviyor papatya çayını. Bir bardak papatya çayı verdim ona. Dudaklarım hep çatladı soğuktan. Çocukların ellerini hep dezenfekte yaktı. Hep kananıyla alırım bunlara krem ama. Fayda etmiyor. Hakiki zeytinyağı sürdüm bunlara. Öyle yani. Ben şimdi eve doğru gidiyorum. Ondan sonra nerede buluşuruz bilemem. Oy, yoruldum gerçekten düşe kalka. Yürüyorum dikenlerin üstünde. <laughs> Karların üstünde. <laughs> Ay, karı çok seviyorum ben. Çok sıcak havadan da hoşlanmam. Çok soğuktan da hoşlanmam dedim, kafam kaldırmay. Yoksa Rabbimin verdiği tabii ki her ay, her nimet güzeldir. Allah'ıma çok şükürler olsun. Sabahlan kar yağdı. Size bir şey daha da gülün ben. Sabahlan kar yağdı. Ben okula Efe'ye gittim geldim. Şimdi Zeynep'i bıraktım geldim. Ben ağlarım. Diyor Efe anne ne oldu sen? Dedim oğlum bir şey yok. Ya bu kar yağdığı zaman da duygulanırım. Niye böyle oluyorum bilmem.
Oy, ben de böyle işte zaten biraz vurdum duymaz olsam bu kafam sağlam kalırdı. Filme ağla, yoldan geçene ağla, onu ağla, bunu ağla. Ne oldu, kafa gitti. Oy. Aha ben de. Ben şimdi nereye gideceğim biliyor musunuz değerli takipçilerim? Ben şimdi üstümü değişeyim, giyineyim. Başka kostümlerimi <laughs> şimdi giyineyim. Bu okul kostümüm. <laughs> Bu okul kostümümü de şimdi akupunktura gideceğim. Doktor kostümlerimi giyineyim şimdi. Bugün dördüncü sefer gidiyorum akupunktura. İki tane daha kalıyor. Bugün de evet üç tane gittim. Ha şimdi gidersem dört eti. Kalıyor iki tane daha. Hadi bakalım başka bir yerde görüşürüz sizle birlikte. Bakalım. Videomuz nerede devam edecek? Gerçekten ben de bilmiyorum. Haydi görüşürüz canlarım. İkinci kostümlerimi giydim değerli takipçilerim. <laughs> Ben şimdi akupunktura gidiyorum. Ustalarımız gene hala evde çalışıyorlar. Oo, hepsi hayırlı sabahlar dilerim. Bu halimize hamdolsun. Bundan daha iyi ne olabilir ki Zeynepciğim? <laughs> Hepinize selamlarımı, saygılarımı yolluyorum bu arada. Allah herkesin işini rast getirsin. Benimkileri de, benim yavrucuklarımı da korusun, sizinkileri de korusun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben gideyim, hava karlı. Hem çeki size siyah tülbentim var. Bunun altında o da kaydı gidiyor. Hem çeki hem yolu şey yapmayayım. Çekmeyeyim size, karlı. Birazcık dikkatli olayım araba kullanımında. Bu arada Erdoğan da sabahçı. Çocukları da ben bırakıp ben alıyorum. Saat 9'u 5 geçiyor şimdi. Zeynep'i 11.40'da alacağım teyzeleri. Efe'yi 1'de alacağım. Ben gideyim artık. Tekrardan merhabalar. Biz akupunkturdan geldik arkadaşlar. Ondan sonra bu bir gün sonrası bazı problemler yaşadık. Böyle yaptığımız bir daha ustalarımız bakın söktüler, göstereyim size. Şuraya kadar yapıldı. Oradan ötesi söküldü, bir daha tekrar yapamadılar. Yanlış yaptılar. Şöyle mutfaklarımız da geldi. Göstereyim size dolaplarımız şöyle. Ustalarımız kurayınları şimdi. Merak ettiniz, size de böyle tam halini göstermeyeyim de. <laughs> Bitince tabii ki göstereceğim size de böyle.
Çekeyim size. Ustamız da burada, belki beni çekmedi. <laughs> O yokken çekeyim. Şöyle. Şurası mermerin arkasına gelecek. Böyle durulmasını yani istediler. Sıkıntı yok diye. Çünkü kalın kalın yaptılar. Böyle yani arkadaşlar. Erdoğan da burada bu arada çay içiyor.
Buyurun beraber çay içelim.
<laughs>
Yeni mutfakta çay keyfi yapayım dedim.
Gurulmadan çay içiyor benim eşcağızım. Böyle eşyaların da çoğunu buraya koydular arkadaşlar takmadan. Şöyle koydular. Ustalardan biraz akşam bu videonun devamını işte o yüzden getiremedim. Niye getiremedim? Eşim işteydi, iki oyuncuydu. Ben de biliyorsunuz akupunkturdan geldim. Bir geldim, bunlar burada yapaylar. Yani galaboduru yapaylar. İşe gittim geldim. Öyle bir yapmışlar ki değerli takipçilerim. Kalebodurlar hep yani yerin taşını kesmişler. Ha bu kadar ha bu kadar. Böyle bilye taşı gibi kabı soyalarına sıkıştırmışlar. Çünkü yanlış kestiler. Erdoğan onlara mermer taş kesme makinesi kiraladı. Ondan da kesmediler. Usulan kesiymiş. Bunlar susuz kestiler. Hep kırdılar o makinenin dişlerini. Normalde Erdoğan onu 80 euroya kiraladıydı. Adam dedi ki bunun dişleri 7 milim kırık dedi. Bunu susuz kestiler. Bu olmadı dedi. 250 euro para istedi Erdoğan'da. O makine için. Ona çok darlandım. Mermerleri hep mundar ettiler yerin taşlarını. Erdoğan da geldi gördü ki kırdı ortalığı Erdoğan. Hep kırdı ortalığı. Bu dedi olmaz böyle dedi. Bu ne de dedi. Öyle bir yapmışlar ki değerli takipçilerim, mermerlerin kenarları hep tırtırlı. Yani böyle silinecek bir hali yok. Buradan dedi tarafını, oradan o yanını başkası herhalde yaptıydı. Buradan dedi bu tarafı kesinlikle sökülecek dedi. Dedim şimdi olsa şey kapıyı kapatacağız. Olsa aynı dedim mermer. Karanlık maranlık dedim, gidin alın yani. Bu başka çaresi yok.
İşte
Ama dedim 5 kuruş da vermem, bunu size söyleyeyim.
adam da pişman oldu. O öbür ustayı getirttirdiğini.
Adam da baş patron adam gelemedi buraya. Yolladı başka işçisini. O başkası geldi buraya, yolladı başkasını.
İlk defa.
Burası yani ha bu kadar mutfak 5-6 usta gördü yani. Bir haftaya geçti yazık da. Dedim Allah'ını seversen siz ne yapıyorsunuz? Bir mala vuruyorsunuz, bir saat bakıyorsunuz. Siz ne yapıyorsunuz ya dedim. Bu da çok fena kızdı. Dedi bu böyle dedi, bu olur mu dedi. Arkadaşlar öyle ki değerli takipçilerim, yani ben size az bile anlatırım. Mop yapsan yapamazsın yerleri. Hep tırtıllı. Zaten ben 13 seneden beri tırtıllıda duruyorum. Ben niye paramla rezil olacağım?
Yok dedim, olmaz. Söktüler onları bir daha. Gittiler aldılar gene taş. Allah razı olsun. Bak gene gittiler aldılar taş. Ama Erdoğan'ın canı hep çıktı. O makineleri taşıdı, gitti, kiraladı, olmadı, getirdi. Bu değil makine değil. Bunu kesmiyor. En iyi makineyi aldı onları. Ama adam ne dedi gördün mü Erdoğan şef?
Ha.
Dedi ki o makine nasıl kesmiyor dedi.
İşte bu adam
En büyük şefi aldı, makineyi aldı size dedi.
asıl ustasını getiremedi. İlk defa bir kalıbodurcu, başka bir usta ben kalıbodurcuyum diye aldı onu getirdi.
O da geldi beni buldu.
Onu ilk defa onun için çalıştı. O da bin pişman oldu işte. Dedi her şeyi halledeceğiz dedi.
İşte benim güzel gönüllü bir takipçimin her zaman geliyor aklıma.
Ben yapacağım dedi.
Bundan daha güzel ne olabilir ki? Olsun. Ne yapalım ama buna da çok şükür.
Buna da şükür.
Yani yavaş yavaş oluyor ama o yerleri yıkmasaydı da bugün boyası da kabıların boyaları da bitmiş olacaktı. Benim de ufak uşaklarım var. Başka gidecek kabım yok. Gideyim ikinci bir dairem yok. Kalayım burada diye. Çocuklarla kabıda kar var. Karı da çektim size görün diye de sabahın erken saatlerinde. Ama zor yani. Balkonda bulaşık yıkamak, çocuklarla tıkaysın ne bu odalara, ses, gürültü, milleti de rahatsız ediyor. Ya yap da çık da paracını temiz al. Yap çık. Yani bunda bir şey yok. Tamam olabilir yani. Böyle bir şeyler de olabilir ama oldu, geçti, gitti. Gene Allah razı olsun diyorum ama çok darlandım. Hiç, hiç anlatamam size. Ya yapamaysan herkesin bir yapabildiği bir şey vardı. Bak ben diyorum her zaman. Yemek yaparım iyi kötü Allah'a çok şükür ama abi pasta süslemelerini, şekil vermeleri çok beceremiyorum. Ben kendim söylüyorum. Ama sen de ne kendine zahmet et ne bana zahmet et. Beni paramla rezil ettin yani. Günah değil mi? O kadar galabodurları serdin yere bir daha kırdın attın onları. Yani böyle olacak demek ki. Dur bakalım sonunu hep beraber göreceğiz. Sonu güzel olsun inşallah. Ustalarımız da çektiği zaman devam size çekeceğim gene bir videoda oranın son halini. Çünkü çok merak ettiğinizi biliyorum. Dünya malı ama insan hevesli, yapacak bir şey yok. Hamdolsun Allah'ımın adına. Allah olmayanlara da versin. Böyle pürüzlükler çıkar. Sonu hayırlı olsun inşallah. Benim videom da bu kadar olsun bugünlük. Kusura bakmayın. Öyle yemek memek bu ara çekemiyorum size. İnşallah yeni mutfağımızda güzel yemeklerimize gene devam ederiz, sohbetlerimize. Bu ara böyle sohbetli, mutfağın detaylarını göstermeli bir video oldu. Kusuruma bakmayın. Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, ücretsiz abone olun biliyorsunuz. WhatsApp'larınızda, Face'lerinizde paylaşmayı unutmazsanız beni daha mutlu edersiniz. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.